Engin Alataş. Şimdi benim birçok yabancı arkadaşım var. Dini, imanı bilmeyen insanlar ama bizim dindar insanların daha kaliteli sanat anlayışı gelişmiş. Dinle sanat nasıl iç içe diyor Dilruba. İmanı bilmeyen insana, bizim dindar insan, bizim senin dindar dediğin adamlar müşrik zaten. Onu bir kenara koy. Şirk içinde zaten. Şirkte Allah felaket verir. Şirkte kalite kalmaz. Yani birçoğu öyle. Hepsi demeyeyim de. Dine imanı bilmeyen diyorsun ama onu yetiştiren Hristiyan. Hristiyan kültürü. Dolayısıyla din. Yani mesela o kiliseleri süsleyen mantık evleri de süslü hale getirdi. Elbiseleri süslü hale getirdi. Yani o Hristiyan terbiyesinden kaynaklanıyor o sistem. Ama son nesilde imanını kaybetmiş olabilir. Ama o dinin hayata yansımış şekli, dinin köklü izleri, köklü hakimiyeti halen devam ediyor. Gerek aile yapısıyla, gerek nezaketle, gerek temizlik anlayışıyla devam ediyor. O onu görerek öğrenmiştir. Hristiyan ailelerden öğrenmiştir. Hristiyan geçmişinden öğrenmiştir. Dolayısıyla tamamen dinsiz, imansız bir ortamda onu tek başına yetiştirsen öyle olmaz. Yani hiç tahmin etmediğin şekle gelir. Avrupa'daki kalitenin kökeni Hristiyan terbiyesidir. İncil'deki sevgi anlayışı, İncil kültürüdür. İncil'deki nezaket anlayışıdır. O onların anasına, atasına yerleşik olarak oturmuş bir ruh hali. Onları da onlar yetiştirdiğine göre o eğitimin izleri buram buram üstlerinde kalmış oluyor. Mesela dinsiz imansız ama evleniyor, ailesi oluyor. Mesela namussuzluk yapmıyor. Mesela homoseksüellikten tiksiniyor. Yani fuhuştan tiksiniyor, hırsızlıktan kaçınıyor. Onu Hristiyan terbiyesinden almış oluyor. Yani o terbiyeyi almasa hiç eğitilmediğini düşün. Yani çok çok vahşileşir.